Bugün günlerden 10 Kasım. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bedenen 85 yıl önce bugün aramızdan ayrıldı. Kısaca Mustafa Kemal Atatürk kimdi bir hatırlayalım. Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1881 tarihinde Selanik'te doğdu. Erken yaşlarda gösterdiği başarılar onun askeri alanda önemli görevlerde bulunmasını sağladı. Balkan Savaşları ve Çanakkale Savaşı'ndaki kahramanlıkları liderlik yeteneklerini ortaya koydu. Çanakkale Zaferi sadece bir zafer değildi. Aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi oldu. Mustafa Kemal Anadolu'ya geçerek milli mücadeleyi başlattı. Türk milleti onun önderliğinde birleşti. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak bağımsızlık ateşini yakması Türk milletinin yeniden dirilişini simgeliyordu. Düşman işgaline karşı başarılarıyla direndi. 30 Ağustos 1922'de kazanılan büyük taarruz ile sonuçlandı ve Türk milleti bağımsızlığına kavuştu. Atatürk'ün liderliğindeki devrimler sadece siyasi değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve ekonomik alanlarda da gerçekleşti. Türk alfabesinin Latin alfabesine geçirilmesi, çok partili siyasi sisteme geçiş, kadın haklarına yönelik reformlar ve laik eğitim sistemi gibi önemli adımlar yer alıyordu. O aynı zamanda bir düşünürdü. Nutuk ve Atatürk ilkeleri onun düşünsel mirasını yansıtan önemli eserlerdi. Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938'de aramızdan ayrıldı. Ancak onun mirası Türkiye Cumhuriyeti'nin temel taşları olmaya devam ediyor. Onun ilkeleri hala Türkiye'nin yol haritasını belirleyen temel prensiplerdir. Mustafa Kemal Atatürk ismi sadece Türk milletinin değil, tüm dünyanın saygı ve hayranlıkla anacağı büyük bir isimdir. Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu, medeniyetin ve özgürlüğün savunucusu olmuş ve ileri görüşlülüğü sayesinde yok olmakta olan bir milleti küllerinden doğurtmayı başarmıştır.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.